Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ıspanaklı lor peynirli kol böreği yapacağım. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. Yarım kilo ıspanağımız var doğranmış. Bir tane soğan, bir kase lor peynirimiz var. Bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurdumuz, bir tatlı kaşığı da pul biberimiz var. Üzerine de çörek otumuz var. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar yapımına. Şimdi yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Bir baş soğanımız vardı. Onu ıspanağımızın üzerine ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Şimdi ıspanağımızı tuzla ovuyoruz. Bir kase lor peynirimiz var. Onu da ilave ediyoruz. İç harcımız hazır arkadaşlar. İç harcımız. Şimdi sosumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir çay bardağı süt. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bir tane de yumurtamız var. Bunları güzelce çırpıyoruz. 2 adet yufkamız vardı. Harcını hazırladık, sosunu yaptım. 2 adet yufkamız vardı. Şimdi yufkamızı serdik güzelce. Ve sosumuzu ilave ediyoruz yufkamızın üzerine. Böyle.
Şimdi arkadaşlar bu ortadan böldüğüm yufkayı şu üst kısmına sosumuz, iç harcımızı koyuyoruz ıspanaklı ve saracağız rulo şeklinde. De yufkamız biraz kalın olduğu için siz daha incesini bulabilirsiniz. Çünkü biraz beni zorladı. Son rulamızı da yufkamızı da koyuyoruz ve şimdi sosumuzu üzerine dökeceğiz, kalan sosu. Çok güzel olacak arkadaşlar. Evet, sosumuzu da döktük. Böreğimiz şimdi fırına girecek. Hazır. Kalan sosumuzu da böreğimizin üzerine döktük. Sonra çörek otumuzu ilave ediyoruz üzerine. Serpiştiriyoruz. Sonra böreğimiz fırına girecek. Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi sunumunu yapıyoruz. Çok güzel ıspanaklı peynir, lor peynirli kol böreğimiz. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden.